Buyurun vekilim. Derneği anlatır mısınız bize?
Evet, derneğimiz iki bin altı yılında Sayın İstanbul Milletvekilimiz Halide İncekara Hanımefendi'nin Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesini bir gezi esnasında tesadüfen bir yatılı ilköğretim bölge okulunda ziyareti sonucunda orada yaşanan bir takım eksiklikleri ve olumsuzlukları görmesi sonucu buraların ne kadar önem arz ettiğini, ne kadar ciddi eksiklikler olduğunu ve burada okuyan öğrencilerimizin yarın Türkiye'nin geleceğini oluşturacak gençlerin olması münasebetiyle böyle bir duyarlılık gösterilerek dernek kurulmasına karar verildi. Projeyi ve derneği Halide İncekara Hanımefendi ile birlikte bazı arkadaşlarımızla kurarak bu projeyi ilk defa iki bin altı yılında Türkiye'nin yedi coğrafi bölgesinde birer okul, pilot okul seçilerek çalışmalarına başladı. Milli Eğitim Bakanlığı'yla e, protokol imzalanmak suretiyle üç yıllık bir protokol imzalandı. İkinci yıl iki bin yedi iki bin sekiz öğretim yılında da e, yirmi okula çıkardık bu sayıyı, yatılı ilköğretim bölge okuluna. Üçüncü yıl yani iki bin sekiz iki bin dokuz öğretim yılında da okul sayımız elli ikiye çıktı önceki okullarla birlikte. on dokuz il ve elli bir e, yatılı ilköğretim bölge okulunda bu faaliyetlerimiz üç yıl içerisinde devam etti. Aktif olarak bu sene on dört ilde otuz iki yatılı ilköğretim bölge okulunda e, çalışmalarımıza, faaliyetlerimize devam ettirdik. Derneğimizin kuruluş gayesi yatılı ilköğretim bölge okullarında okuyan çocuklarımızın hayatlarını kolaylaştırmak, kolaylaştırıcılık rolü üstlenmek ve buralarda okuyan öğrencilerimizin, çocuklarımızın tabii e, şuna dikkat çekmek istiyorum. Yatılı ilköğretim bölge okulu haseb- olması hasebiyle buralarda altı yaşında, yedi yaşındaki çocukları alıp annelerinden, babalarından, ailelerinden uzak bir şekilde yurt hayatı yaşatıyorsunuz. Dolayısıyla bu çocukların e, anne şefkatine, abla şefkatine, baba şefkatine, e, aile sevgisine ihtiyaçları olduğu için buralarda bir takım eksiklikler ve sorunlar e, yaşayabiliyorlar. İşte bizim derneğimizin görevli olarak göndermiş olduğu koordinatör arkadaşlarımız, e, üniversite mezunu arkadaşlarımızdan oluşuyor. on altı tane koordinatörle bu okullarda çalışma yaptık. Bu arkadaşlarımız üniversite mezunu, sosyoloji ve psikoloji bölümlerinden mezun arkadaşlarımız. Gittiler kal, okullarda öğrencilerimizle birlikte yurtlarda kaldılar. Değil mi çocuklar?
Evet.
Tabiri caizse onlara annelik, babalık, ablalık, Abilik rollerini üstlenerek çocukların hayatlarını, günlük yaşamlarını kolaylaştırıcı roller üstlendiler. Bir yandan e, onlara erdemler kazandırıcı C D'ler, filmler izlettirmeye çalıştılar. Bir yandan da günlük yaşamlarında çocuklarla birlikte e, günlük yaşantıda ne yaşıyorlarsa ve ne tür sıkıntı yaşıyorlarsa, e, yemeklerinden tutun yatmalarına varıncaya kadar, e, derse hazırlıklarına varıncaya kadar, boş zamanlarında e, bir takım etkinliklerde onlara e, model rol üstlenici e, rolleri üstlenmek suretiyle çocuklarla birlikte bir dönemi bitirdiler. Yani yurttan hiç ayrılmadan, okuldan hiç ayrılmadan, akşam mesai bitimi diye bir mefhum yok. Koordinatörlerimiz onlarla yirmi dört saatlerini birlikte geçirdiler. Ve onlara temizlik alışkanlığı, adalet duygusunun gelişimi, dürüstlük alışkanlığı, e, ekip ruhu çalışması, efendim özgüvenlerinin gelişimi, saygı, sevgi gibi bir takım erdemleri kazandırmak için e, onlarla birlikte oldular. Tabii çocuklarımızla yapacağınız röportajlarda hayatlarında ne tür değişiklikler olduğunu onlardan dinlemeniz daha doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Peki bu çocuk İstanbul'a gelen çocukları neye göre seçtiniz?
Ona geleceğim. Biz tabii bu sene ikincisini yapıyoruz. Geçen sene de iki yüze yakın öğrencimizi biz burada ağırlamıştık. Ee, yıl içerisinde çok farklı kriterlerle işte en çok kitap okuyan öğrencilerimizi e, seçmek suretiyle altı, yedi ve sekizinci sınıflardan bu arkadaşlarımız, çocuklarımız seçilerek geldiler. Temizliğe en çok riayet edenler, efendim e, daha önceden kavga edip sonra kavga etme alışkanlığını terk eden e, çocuklarımızdan seçildiler. E, temizliğe daha çok dikkat eden çocuklardan seçildiler ama genelde burada bulunan çocuklarımız yıl içerisinde en çok kitap okuyan çocuklarımızdan oluşuyor. Özgüven duygusu en çok gelişen çocuklarımızdan yine bunlar seçildi. Burada derneğimizin orada faaliyet yapan koordinatörü ve okul idarecilerinin müştereken e, seçerek buraya gönderdikleri çocuklarımız her okuldan e, dört veya beş tane öğrencimiz buraya geldi. altıncı, yedinci ve sekizinci sınıflardan. E, ben İstanbul'a ilk defa gelen bu çocuklarımızın inanıyorum ki geldikleri gibi değil, çok farklı duygularla okullarına